Selam gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine güzel bir optik sorusuyla devam edeceğiz. T Y T'nin vazgeçilmez konularından bir tanesi optik olduğu için karşınıza getirebileceğim kadar farklı soru çeşitlerini getirmeye çalışıyorum. Sıradaki soru kırılmayla ilgili güzel bir soru. Hadi vakit kaybetmeyelim, sorumuza geçelim. Hava ortamında bulunan cam prizmaya gönderilen K ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa ışın prizma içinden tam yansımaya uğrar. Öncelikle tam yansıma olayı nedir? Işığın bir ortamdan diğer ortama geçmemesidir. Yani ışığın böyle gelip geldiği ortama geri dönmesi olayına biz tam yansıma olayı diyoruz ve tam yansıma olayında kesinlikle bu açılar birbirine eşit olmalıdır. Ve tam yansımanın daha iyi akılda kalabilmesi için ben bunu zenginler fakirler benzetmesiyle anlatmaya çalışıyorum. Yani diyorum ki arkadaşlar yukarıdaki ortam N bir, aşağıdaki ortam N iki ise burada N bir ortamındaki ışın N iki ortamına hiç geçmiyor. Yani N birler N ikilerle muhatap olmuyorlar. Yani onları ciddiye almıyorlar. Kendi aralarında takılıyorlar. N ikilerin ortamına hiç girmiyorlar. Çünkü bunlar zengin diyorum. Yani zenginler fakirlerin arasına girmiyor. Yani N birin N ikiden büyük olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ancak fakirlerin zenginlerin arasına girmeme gibi bir lüksleri var mı? Yani ben zenginlerle muhatap olmayacağım falan deme gibi bir şansı var mı? Yok. O yüzden tam yansıma olayı sadece ve sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken olur. Bunun dışında bir olay olmaz. Şimdi sınır açısı nedir? N bir N ikiden yine büyüktür. Ancak e, böyle aralarında ne tam bir muhabbet var. Bakın zenginlerle fakirler ne tam olarak birbirleriyle muhabbet ediyorlar ne de etmiyorlar. Yani ikisinin de arasından gidiyorsa buna bir sınır açısı diyoruz. Sınır açısı durumunda da tabii ki N bir N ikiden büyüktür. Ancak tam yansıma şartları sağlanmamıştır. Burada ne yapmanız gerekir? Zenginlerle fakirlerin arasını açmanız gerekir. Mesela zengine biraz daha para verirsen araları açılır ve artık geldiği ortama geri döner. Yani bu şekilde gider. Kısacası tam yansıma olur. Bunu nasıl yapabilirmişiz? Ya N biri arttırarak ya da N ikiyi azaltarak. Yani aralarındaki farkı arttırırsan bunlar birbiriyle muhatap olmayacaktır. İkinci bir ihtimal de gelme açısını arttırırsanız. Yani burada theta S dediğim sınır açısı. Gelme açısını bir tık büyütürseniz o ışın kesinlikle tam yansımaya uğramak zorunda kalır. Yani sınır açısından bir derece bile daha büyük açıyla gelirseniz o ışın artık tam yansıma zorunda kalır.
Şimdi diyor ki burada görüyorsunuz ki ışın gelmiş arkadaşlar ve iki ortamı ayıran çizgiden gitmiş. Yani sınır açısı durumu var. Biz normalimizi çiziyoruz. Ortamları ayıran yüzeye indirilen dikmeye normal deniyor. Normalle e, bu açıya biz gelme açısı diyoruz. İşte bu açı şu an sınır açısı durumunda. Dikkat edin, burası doksan, burası alfa. Diyelim burası teta olsun. Bakın ne oluyor? Alfa ve teta'nın toplamı doksan oluyor. Burada yüz seksenden dolayı. E burada teta ise burada alfa olmuş oluyor. Yani bizim şu an sınır açısımız alfadır. Eğer alfa bir derece bile artarsa bu ışın tam yansımaya uğrar. Yani diğer ortama hiç muhatap bile olmaz. Şöyle aşağı doğru geldiği açıyla yoluna devam eder. Yani şu şekilde devam eder. O zaman tam yansımanın birinci şartı neymiş? Buradaki alfa açısını büyütmekmiş. Bakın burada diyor ki alfa açısını büyütürsek olur diyor. Evet. Camın kırılma indisini büyütmek. Şimdi burada zaten tam yansıma olayının olması için ne gerekiyordu? Çok yoğundan az yoğuna. Yani burası cam, dışarısı hava olduğu için camın kırıcılık indisi havanın kırıcılık indisinden büyük olduğu için zaten bu olay olabiliyor. Ama şu anda şartlar yeterli değil. Çünkü şu anda tam yansıma olmamış. Bakın sınır. O zaman biz ne yapacağız? Ya zengine biraz daha zenginlik katacağız. Yani ya camı arttırmamız gerekiyor. Ya da fakiri biraz daha fakirleştireceğiz ki aralarındaki fark açılsın. Fark açılırsa zaten hiç ciddiye bile almayacaklar. Tam yansıma olayı olacak. Dolayısıyla camın kırıcılık indisini büyütmek iyi bir çözüm. E, aralarındaki farkı açacaktır. Prizmayı suyun içine koymak. Şimdi burası hava değil de burası artık arkadaşlar su olursa o zaman camdan suya geçmiş olur. Yani camın kırıcılık indisi suyun kırıcılık indisinden evet büyüktür ama aralarındaki fark azaldı. Yani bakın camla hava arasındaki fark daha çoktu. Bu şartlara rağmen zaten ışın tam yansıma yapmamış, sınır açısıyla gitmiş. Sizin farkı daha da arttırmanız gerekirken siz camla su derseniz o zaman ne olur? Siz farkı iyice küçültmüş olursunuz. Yani bunlar tam yansımayı bırak artık iyice birbiriyle muhabbet ederler. Yani kısacası ışın tam yansımayı bırak sınır açısı bile yapmaz. Böyle gelen ışın eğer dışarısı su olursa şöyle gider. Yani artık onların ortamına girer. Dolayısıyla dışarıyı su yapmak çözüm değildir. Çünkü su yaparsanız buradaki ortamın kırıcılık indisini arttırmış oluyorsunuz. O da bizim işimize gelmiyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve ikidir. Evet, biraz zaman aldı ama arkadaşlar size bir şeyleri tekrar ettirmek için uğraşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.